Lahana sarması turşusu.
Hatun turşu yapmış. Hakkını vermeyek mi?
Verek canım, hakkını verek de. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Of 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 of. Bakar mısınız? O kalpçiklerim nasıl?
Hmm. Perfecto.
Lahanamın kök kısmını alıyorum, yapraklarını ayırıyorum, buzlu su hazırladım. Kaynar suda sadece bir dakikadan az tutuyorum. Sarılacak kıvama gelmesi yeterli. Hemen buzlu suya alıyorum. Bu şekilde kütür kütür oluyor. İç malzemesi için bazılarını rendeledim, bazılarını doğradım. Malzemelerimi hepsini genişçe bir kaba alıyorum. Kaya tuzu, sirke, limon tuzu ve toz şeker ekleyip karıştırıyorum. iki saat bu şekilde bekliyorum. Suyunu tamamen salması gerekiyor. Lahanaların sert olan yerlerini kesiyorum. İri iri parçalara ayırıyorum. Avucumun içine iç malzemesini alıp sıkıyorum ve sarma sarar gibi sarıyorum. Hepsini sardıktan sonra ben kapya biberden minik minik kalpçikler yaptım. Kereviz sapıyla üzerine bağladım. Bu detayı atlayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Altından biriken şifalı suyu üzerine ekleyeceğim. Kavanozumun altına defne yaprağı, kişniş tohumu ekledim. Hepsini yerleştiriyorum. Altında biriken suyun üzerine de biraz tuz ekliyorum. Biraz içme suyu ekliyorum ve üzerine geçecek kadar dolduruyorum. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Bir hafta sonra hazır. Daha detaylı uzun videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Bir kalp bırakmayı unutmayın.